Fısıltılı çayırın yumuşacık çimenleri arasında, Pırıltı adında minicik bir ateş böceği yaşardı. Diğer bütün ateş böcekleri geceleri ışıklarını yakıp oynamayı çok severdi. Ama Pırıltı, parlamaktan birazcık korkardı. Arkadaşları, "Hadi Pırıltı, gel bizimle ışık yakalamaca oyna," diye seslenirdi. Pırıltı oynamayı çok istese de, sadece başını sallar ve bir çiçeğin arkasına daha da çok saklanırdı. Bir gece, Pırıltı kendini çok yalnız hissetti. Başını gökyüzüne kaldırdı ve orada gülümseyen, bilge ve yaşlı ayı gördü. Ayın gümüş ışığı her yeri nazikçe aydınlatıyordu. Bilge Ay, Pırıltı'nın üzgün olduğunu fark etti. Yumuşacık bir sesle, "Neden bu kadar düşüncelisin, küçük ateş böceği?" diye sordu. Sesi, ılık bir yaz esintisi gibiydi. Pırıltı içini çekti. Ben, ben parlamaktan korkuyorum," diye fısıldadı. "Ya benim ışığım yeterince parlak değilse? Ya komik görünürse?" Bilge Ay gülümsedi. "Ah Pırıltı," dedi nazikçe. "Her ışık özeldir. Çünkü o sadece sana aittir. En parlak ya da en büyük olması gerekmez. Sadece senin ışığın olması yeterlidir." Pırıltı, ayın sözleriyle cesaretlendi. Derin bir nefes aldı ve tüm gücüyle denedi. Kuyruğundan küçücük, sıcacık ve yumuşacık bir ışık yayıldı. Gözlerini açtığında kendi güzel ışığını gördü ve şaşırdı. "Bilge Ay, gördün mü? Ne kadar da güzel bir ışık," dedi. Pırıltı'nın içine bir mutluluk doldu ve ışığını biraz daha parlattı. Artık korkmuyordu. Pırıltı, neşeyle arkadaşlarına doğru uçtu. Kendi özel ışığıyla parlayarak aralarına katıldı. Bütün gece birlikte dans ettiler ve sihirli ışık oyunları oynadılar. O geceden sonra Pırıltı, kendi ışığının tam da olması gerektiği gibi mükemmel olduğunu anladı. Gökyüzündeki bilge arkadaşı Ay'a göz kırptı ve Ay da ona sevgiyle göz kırptı. Pırıltı artık parlamaktan hiç korkmuyordu.